Hastanemizi biz Pamukkale Üniversitesi ile protokol yaparak e, meslek sağlık yüksekokulu'na çevirdik. O günün e, keşif bedeliyle, yaklaşık maliyetleriyle sekiz buçuk on milyon arası bir para harcadık oraya. Yani bugüne kalsa herhalde bir otuz kırk milyon civarına mal olurdu. Orayı bitirdik. Şu anda gençlerimize buradan şu müjdeyi de vermek istiyorum. Onlar da takip ediyor zaten. İnşallah Kasım Aralık gibi bir gençlik merkezi inşaatımız var. Orada bir iki yüz elli kişilik sinema salonumuz ve üç yüz kişilik konferans salonumuz olacak. Şöyle söyleyeyim, bir asır sonra Tavas sinema salonuna kavuşacak. yetmiş iki yılında, yetmiş bir yılında, altmış sekiz yıllarında Tavas'ımızda iki tane sinema salonu varmış. Bir Kızılay sinema salonu, bir de meydanda özel sektörde sinema salonu varmış. O yıllardan beri Tavas'ımızda bir sinemamız yok. Ben bu konuda gençlerimize söz vermiştim. İnşallah en kısa zamanda Kasım'la Aralık ayı gibi çocuklarımızla orada film seyredeceğiz. Onun dışında elli mahallemiz var bizim. Orada yapmış olduğumuz sosyal kültürel tesis alanlarımız, halı sahalarımız. Arkasından şöyle söyleyeyim, üst yapı konusunda, kilit parke konusunda çok iddialıyım. Gerçekten ekibimiz çok güzel işler yaptı. Özellikle Tavas merkezde şu anda Yeni Mahalle, Orta Mahalle ve Yaka Mahallesi'nde başlattığımız üst yapı seferberliği ile onun startını verdik. Şöyle söyleyeyim, tabii sadece biz burada e, belediyelerin yüzde altmış beş bütçesini fen işleri karşılar. Bu yapmış olduğumuz hizmetlerin yanında iki bin on dokuz yılında belediye başkanı olduğumda Tavas Belediye'mizde Tarım ve Hayvancılık Birimini kurduk. Şu anda Tarım ve Hayvancılık Biriminde iki tane ziraat mühendisimiz, bir tane de veteriner teknikerimiz çalışıyor. Hep şunu söyledik, Tavas bir tarım memleketi. Bizim başlıca gelir kaynağımız tarım. beş yüz altmış bin dekar tarım arazimiz var. Bunun yüz yirmi bin dekarı sulanabilir, gerisi kuru tarım. Yani Tavas'ımız için olmazsa olmazımız tarım. Ve bu konuda yedi yirmi dört çiftçilerimize elimizden geldiğince hayvan yetiştiricilerimize, işte bu e, Toprak Mahsulü Ofisimizin e, çiftçilerimize, hayvan yetiştiricilerimize uyguna temin ettiği e, arpanın Türkiye'de ilk nakliyesini ve çuvallamasını Tavas Belediyesi yaptı. Geçen gün Toprak Mahsulü Ofisi Müdürümüzle bir toplantı yaptık. Ben Deniz'de dedim ama Toprak Mahsulü Ofisi Müdürü, müdürümüz düzeltti. Deniz'de değil başkanım dedi, Türkiye'yi de ilk siz yaptınız dedi. Bizim yaptığımız işler hep böyle ses getirir. İlkleri yapmaya çalışırız, onu söyleyeyim. Ve ilk yaptığımız işlerden biri, bu benim seçim beyannamemde yoktu mesela. Burada beş bin beş yüz metrekare kapalı alanımızı biz bir tekstil fabrikamıza, Deniz Tekstil'e kiraya verdik. Şu anda üç yüz elli kişi Deniz Tekstil'de ekmek yiyor, istihdam sağlıyor, onu söyleyeyim.
Öyle yani manevi olarak nereye gittiğinde en çok duygulanıyorsun başkanım dediğinizde bana, oraya gidip de o beyaz önlüklerin arasında onların çalışmasını seyretmek beni gerçekten duygulandırıyor ve manevi anlamda çok büyük haz alıyorum. İşte dedim ya, biz üst yapıdan daha çok insanlara nasıl dokunabiliriz, insanların cebine nasıl yerel yönetim olarak destek sağlayabiliriz, hep bunun derdinde olduk. İnşallah bu konuda da devamı da gelecek, onu da söyleyeyim. Bu desteklerimizin, çiftçilerimize, hayvan yetiştiricilerimize desteklerimizin devamı gelecek. Biraz önce de bahsettim. Gerçekten Tavas'ımız için biz bir tarım memleketiyiz. Olmazsa olmazımız tarım. Tarım olursa işin içinde, hani mevzu bahis tarımsa biz belediye olarak her daim çiftçimizin ve hayvan yetiştiricimizin yanındayız. Biraz önce de bahsettiğim gibi elli mahallemizde bizim otuz altı köyümüz vardı büyükşehir olduğumuzda. otuz altı köyümüz, dört merkez mahallemiz, on da beldeden geçen mahallelerimiz var. Burada dediğim gibi birkaç mahallemiz hariç kilit parkı anlamında vermiş olduğumuz sözler, işte sosyal tesis alanları, düğün salonu, mevlüt yapılan yerler, sünnet yapılan yerler, öyle söyleyeyim, pazar yerleri. Bunların çoğunu bitirdik. Şu anda da dört beş yerde inşaatımız devam ediyor. Takiben iki üç ay içerisinde hepsini bitiririz. Mesela bizim iki bin on dokuzda işte seçim zamanında dolaştığımızda deniz tekstil istihdam anlamında verdiğimiz sözlerden bir tanesi değildi. Ama ikili ilişkilerimize sağ olsun Derya abim de bizleri kırmadı. Bu yatırımı buraya yaptı. Şu anda yaklaşık şunu söyleyeyim, kesimiyle, konfeksiyonuyla H and M firması direkt Tavas'tan çalışıyor. Dün kendisini ziyaret ettim. E, festivalimize davetiyemizi verdim. Yani bu beni çok gururlandırıyor. Evet Mustafa'cığım.